Merhaba arkadaşlar. Bugün bir çizim yapacağız. Bir figür çalışması yapacağız daha doğrusu. Ve şu kalemlerimizi kullanacağız arkadaşlar. Şurada Lyre'nin dört B, beş B'si var şurada. Şurada Ö S Y M'nin bir kalemi var. Bu da H B arkadaşlar. Şurada bir boya kalemimiz var. Derwent'in bir uçlu kalemimiz var. Şurada da Faber-Castell'in normal e, kalitedeki bir resim kalemi arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu e, H P ile başlayacağız. E, bütün figürlerde H P ile e, başlamanızı öneririm arkadaşlar. H P araştırma çizgileri için çok ideal bir kalemdir. Şimdi vakit kaybetmeden hemen e, geçelim çizimimize. Öncelikle e, şöyle bir kaba taslak bir çizim yapacağız. Arkadaşlar H P şu ebatlarda silik bir e, etkisi vardır görmeniz açısından. E, şimdi başlayalım. Öncelikle bir anatomi, anatomik olarak bir kaba taslak çizeceğiz. Ondan sonrasına bakacağız arkadaşlar. <clears throat> Şöyle hafif böyle böyle bir kafa yapalım. Ondan sonra şöyle bir şöyle gövde düşünürsek arkadaşlar. Aslında şöyle şu gövde arkadaşlar üç kafa yapar normalde.
Şöyle ayakkabı altlarına şöyle gölge de katarsanız figürünüz daha bir oturaklı, bir daha bir e, hava katacaktır ve oturaklı bir hava katacaktır arkadaşlar.